Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikleri aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere tatlının başkenti Gaziantep'ten sesleniyoruz ve sizi çok özel bir tatlıcıyla tanıştırmak istiyorum. Tatlıcı İhsan'dayız. Sizleri İhsan Bey'le tanıştırmak istiyorum. 15 yıldır bu işi yapıyorsunuz. Tatlılarınızı kendiniz yapıyorsunuz. Peki hangi tatlıları yapıyorsunuz burada?
Halka tatlı, lokma tatlısı, tulumba tatlısı, başka bir şey yok.
Evet, bu üçünde uzmansınız değil mi?
Sen kendi uzmanlık alanında çalışırsın, başka şeylere girmeyeceksin.
O yüzden sizin de uzmanlık alanınız bu üç tatlı olduğu için bu üç tatlının dışına çıkmıyorsunuz. Sadece bu üç tatlıyı yapıyorsunuz.
Evet.
Peki bu tatlıların püf noktası nedir? Sizi siz yapan önemli bir özelliğiniz var mı?
Ya bu tatların püf noktası, özellikleri, her şeysini kalite yapacaksın. Unu, şekeri, yağı hepsinin ayrı ayrı bir şeyi var, görevleri var. Tat olarak şekerimiz Malatya şekeri. En iyi şeker Malatya şekeri. Yağımız da birinci sınıf. Emek. Bursa malıdır kendisi. Yani çok güzel bir yağ tatlı için.
Evet. Yağ ve şeker zaten tatlı için en önemli iki besinden, iki üründen iki tanesi diyelim.
Evet. Bu yağımız günlük. Yarın bundan hayatta tatlı yapmayız. Çünkü tatlı yaparsan bu kaliteyi bulamazsın. Katiyen bulamazsın. Her şey günlük, taze taze.
Tatlılarımız zaten bizim de gördüğümüz gibi burada sipariş üzerine hemen hamurumuz hazır bekliyor ve siz yağda hemen kızartıp üzerine şerbetine döktükten sonra burada siparişe sunuyorsunuz.
Evet, zaten sipariş üzere çalışıyoruz yani. Taze taze tatlı yemek istiyorsanız bizi tercih edin. Hiç sıkıntı yok. Dostlar için varız burada.